Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu uzunlukları ölçme. Matematik 2. sınıf TeknoArtı yayınlarından sayfa 248'i açıyoruz ve dersimize başlıyoruz. Evet, standart olmayan ölçü birimleriyle uzunluk ölçelim diyor. Bunları geçen yıldan görmüştünüz, hatırlamaya çalışalım. Görsellerimize baktığımızda birinci görselimizde ayak var, ikincide karış var, üçüncüde adım var ve dördüncüde ise gördüğünüz gibi bir kulaç görseli söz konusu. Bunun dışında parmaktan söz edebiliriz, değil mi? Bir de ayaktan söz edebiliriz. Farklı olarak kullandığımız, yani toplam kullandığımız standart olmayan ölçü birimleriyle uzunluk ölçmede 6 tane araç kullandığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki biz bunları neden standart olmayan diyoruz? Çünkü hiçbirimizin bir karışıyla bir başkasının karışı aynı olmayabilir. Özellikle yaş farkının çok olduğu durumlarda bir çocukla bir yetişkinin karışı, ayağı, adımı ya da kulacı aynı olmadığı için biz bunlara standart olmayan diyoruz. Yani herkesin ölçmüş olduğu bir mesafe eşit adım ya da eşit kulaç değil. Şimdi bunların bir ortak özelliği var mı diye soruyor. Evet, biz bunlarla uzunluk ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunların ortak özelliği için standart olmayan diyoruz. Etkinliğimize bakalım. Şimdi etkinliğimizde gördüğünüz gibi kitabımızın boyunu karışla ölçmemiz isteniyor ve kaç karış olduğunu bulmanız isteniyor. Sonra parmağınızı kitabınıza koyarak boyunu ölçüyorsunuz. Kaç parmak olduğunu belirtiyorsunuz. Arkadaşınız olmayabilir. Evde bunu başka biriyle yapmasınızı öneriyorum. Anne babanız olabilir ya da kardeşinizin sonuçlarıyla bunu karşılaştırabilirsiniz. Ve bu karşılaştırma sonucunda sonuçların aynı olmadığını muhtemelen görmüş olacaksınız. Sayfa 249'da birinci örneğimize bakıyoruz. Tahtanın uzunluğunu farklı yöntemlerle ölçmemiz isteniyor. Evet, hemen birinci örneğimize bakıyoruz. Tahtanın uzunluğunu kulaçla ölçtüğümüzde, evet, bir çocuk ölçtüğünde bunun 3 kulaç olduğunu görebilirsiniz. Ama bir yetişkin, örneğin ben tahta ölçtüğümde muhtemelen 3 kulaç olmayacaktır. Ya 2 ya da 1,5 kulaç olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Ve sayfa 249'un son bölümünde bu kez aynı tahtayı ayağımızla ölçtüğümüzde 12 ayak olduğunu söylüyor ama herkes 12 ayakla bunu ölçtüğünü söyleyemez. Mesela benim ayağımla ölçtüğümde 12'den daha az ayak sayısı olduğunu görebilirsiniz. Farklı ayaklar söz konusu. Ve adımla ölçmeye çalıştığımızda, evet, yine bir öğrencinin adımla ölçtüğümüzde 6 adım olduğunu söylüyor. Oysa ben bu tahtayı adımladığımda bunun daha az sayıda adım olduğunu söyleyebilirim. Evet, burada ise verilen şeritlerle kalemler ölçmemiz istenmiş. Evet, ilk ölçmede mavi şeridi kullanmışız. Kalemin boyunun bir mavi şeride eşit olduğunu görebiliriz. İkinci ölçmede ise bu kez mavi şeridi iki eşit parça bölüp yeşile döndürmüşüz ve iki yeşil şerit boyunda olduğunu görüyoruz. Son ölçümde ise bu kez mavi şerit uzunluğundaki bir kırmızı şeridi 4 eşit parça bölüyoruz ve kalemimizin 4 şerit uzunluğunda olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi mavi şerit iki eşit parçaya ayrılmış, iki yarım yeşil şerit oluşmuş. Kırmızılarsa 4 parça bölünmüş. Bunların her birini biz çeyrek diyorduk. Yeşil olanlara ise yarım adını veriyoruz. Bilgi kutumuzda bir uzunluk ayrı birimin daha küçük parçayla da ölçülebilir diyor. Şu anda anlattığımız örneğin bilgi olarak bize veriliş şekli. Evet, alıştırmalarımıza geliyoruz. <clears throat> Alıştırmamızda bir kalem görüyorsunuz. Ve bu kalemin uzunluğuyla masamızı ölçmemiz isteniyor. Acaba kaç kalem uzunluğunda olduğunu bulmak için ne yapabiliriz diye soruyor bize. Elimizdeki kalem uzunluğu kadar bir kırmızı çizgiyle belirttim şimdi. Bakalım bu kalem boyu kadar kaç kalem olabilir? 2 kalem, 3, 4 ve 5 kalem uzunluğunda buldum. Tabii sizin kaleminiz daha uzun ya da kısaysa farklı uzunluklar, farklı kalem sayısı bulmanız mümkün. İkinci örneğimizde ise kitabın boyu hakkında neler söyleyebileceğini belirtiniz diyor. Neler söyleyebiliriz? Evet, kitabımızın boyu 2 siyah kalem uzunluğundadır ya da kitabımızın boyu 4 mavi kalem boyunda olduğunu söyleyebiliriz.
Üçüncü örneğimizde ise tavşanla havuç arasındaki mesafeyi önce parmağınızla sonra silginizle ölçünüz diyor. Ve ölçme sonucunuzu arkadaşlarınızla karşılaştırınız diyor. Evet, siz ne yapabilirsiniz? Evde herhangi birinin parmağı ya da farklı bir silgiyle ölçme yapın. Bakalım onların parmak sayısıyla sizin parmak sayınız eşit mi? Ya da sizin silgi boyunuzla onlarınki eşit mi? Muhtemelen farklı sayılar bulmuş olacaksınız. Bu da bize şunu gösteriyor. Evet, parmak, silgi gibi araçlarla ölçüm yaparken ölçme sonuçlarımız başkasıyla farklı olabilir. Şimdi ikinci bir konuya geliyoruz. Uzunluk ölçme araçları. Deminkiler neydi? Onlar standart olmayandı. Oysa şimdi artık standart olanlarla cevaplayacağız. Resmi inceleyelim diyor. Elimizde bir cetvel olduğunu düşünün diyor. Ağacın boyunu mu yoksa bir çiçeğin yüksekliğini mi daha kolay ölçersiniz diyor. Tabii ki bir ağacın boyunu ölçmek çok zaman alabilir. Oysa gördüğünüz gibi çiçeklerden bir papatyanın <clears throat> boyunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla cetvel yardımıyla ölçebiliriz. Evet, etkinliğimizde şerit metre ve mezura kullanmamız istenmiş. Sıramızın boyunu önce şerit metre ile sonra mezura ile ölçünüz diyor. Tabii <clears throat> evde sıramız olmadığı için masa olabilir ya da başka bir mobilya olabilir. Şerit metre ya da mezuradan ikisi birlikte olmayabilir. Cetvel kullanabilirsiniz. Peki bunları iki farklı araçla biz şerit metre ve mezuramızın olduğunu varsayıyoruz. İkisiyle de ölçtüğümüzde farklılık olup olmadığını belirtiniz diyor. Sizce farklılık olur mu? Hayır, olmaz. Peki sebebi ne? Çünkü bunlar standart ölçme araçları. Ölçme araçları farklı bile olsa ölçmüş olduğumuz uzunlukların sayısal değeri asla değişmez. O yüzden buna biz standart ölçme araçları diyoruz. Evet, evdeki masanızı ya da farklı bir mobilyayı önce karışınız ile ölçünüz diyor. Sonra öğretmeniniz diyor. Siz öğretmen yerine anne babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Onlar ölçsünler bakalım masanızın boyunu. Sizin kaç karış geldi ve anne ya da babanızın kaç karış geldi. Muhtemelen karış sayılarınız eşit olmayacaktır. Bu yüzden de karış, cetvel, mezura ya da şerit metre gibi standart değil, farklı sonuçlar elde ediyoruz. Ölçme sonuçlarımız farklı oluyor. Oysa şu anki dersimizde artık farklı olmayan Doğru ölçtüğümüzde herkesin sonucunun aynı olduğu ölçme araçlarını tanıtıyoruz. Birinci örneğimize devam ediyoruz. Birinci örneğimizi inceleyelim diyor bize. Görsellere bakalım. İlk görselimizde Terzi Mehmet Bey'in ne yaptığını görüyoruz. Müşterisinin yeleğin uzunluğunu mezura ile. Mezura dediğimiz plastik bir ölçme aracı. Bununla ölçüyor. İkinci görselimizde Oya ne yapıyor? Kitabın boyunu cetvel ile ölçtüğünü ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yine üçüncü görselimizde ise Dursun ile Esra Hanım'ın evlerine alacakları halı için zemini şerit metre ile ölçtüğünü görüyoruz. Ve son görselimizde Cem'in pencerenin boyunu metre ile ölçtüğünü söylüyor. Oysa şu anda boy değil, aslında enini ölçüyor. Boy olması için ne olması lazım? Yukarıdan aşağıya doğru olan mesafeyi ölçmesi gerekiyordu. Bilgi kutusunda bize metre, mezura, şerit metre ve cetvelin standart uzunluk ölçme araçları olduğunu söylüyor. Evet, biz uzunlukları ölçmek için ne yapıyoruz? Cetvel kullanıyoruz, mezura kullanıyoruz, şerit metre kullanıyoruz. İkinci örneğimize bakalım. Evet, şimdi burada artık cetvelle ölçme yapacağız. Evet, ilk ölçeceğim şey bir düğme. Düğmeyi görüyorsunuz. Düğmenin bir ucu sıfır noktasında görüyorsunuz. Buna aynı paralelde olması gerekiyor. Bitiş noktası nereye gelmiş? 2'ye gelmiş. Bu durumda biz metrenin 2 santimetre olduğunu söylüyoruz. Peki yanındaki 2 cm ne? 2 cm santimetrenin kısaltılmışı. 2 santimetre yerine kısaca cm yazabiliyoruz. 2 cm olduğunu söylüyoruz. Ve gelelim kalemimize şimdi. Kalemimiz bizim boyunu ölçmek için yine sıfır noktasından başlayıp ucunun geldiği noktaya bakıyoruz ve 8 santimetre olduğunu görüyoruz. Ve son olarak da bir fırça var. Fırçanın yine bir ucu sıfır noktasında ve bitiş noktasına bakıyoruz, 12 santimetre. Bu durumda biz ne söyleyebiliriz? Fırçanın boyu kalemin ve düğmenin boyundan daha uzundur. En uzun olan fırçadır çünkü 12 santimetre. İkinci sırada kalem geliyor 8 santimetre ve en kısa olan hangisidir? Düğmenin boyudur. Çünkü o da 2 santimetredir. Burada kullanılan kale direğinin en ve boy uzunluklarını incelememiz istenmiş. Bakalım boy dediği ne? Boy dediği bir kalenin en dipten başlayarak en tepeye kadar olan ki mesafe, dikey olan uzunluk 244 santimetre olarak ölçülmüş. En ise iki kale direği arasındaki mesafe, o da 732 santimetre olarak ölçülmüş.
Ve bize bilgi kutusunda uzunluk ölçme temel biriminin metre olduğunu söylüyor ve metrenin kısaca M harfiyle gösterildiği söyleniyor. Bu durumda biz burada metreyi nasıl kullanacağız? Şu anda ek bilgi olarak söyleyeyim size. 1 metre çocuklar 100 santimetre eşittir. O halde 244 santimetrenin içinde kaç tane 100'er santimetre var? 2 tane 100'er santimetre var. 200 diyor. 200 santimetre 2 metre eşit. O halde bu karenin <clears throat> boyunun biz 2 metre 44 santimetre olduğunu, eninin ise 732 dediği içinde 700'ü 7 metre olarak çeviriyoruz. 7 metre 32 santimetre olarak belirtiyoruz. Bilmemiz gereken diğer şey ne? Yatay uzunluğunun dikey uzunluğundan fazla olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Küçük mesafeleri ölçerken çocuklar metre yerine genellikle biz santimetre kullanmamız daha kolay olur. Çünkü 1 metre uzunluğundaki bir ölçme aracıyla bir silgi ölçmek çok kolay olmayabilir ya da bir kalemi ölçmek çok kolay olmayabilir. Uzun bir çubuk olduğunu düşünün. Ama daha kısa olanlar santimetre ile ölçülüyor. Bunun için ne yapmalıyız? Bunun için yapacağımız ilk iş cetvelimizi silginin üzerine getirmek ve ölçmek. Gördüğünüz gibi sıfır noktasından başladık ve silginin bitiş noktası 4'ün üzerinde. O halde biz silginin boyunun kaç santimetre olduğunu söylüyoruz? 4 santimetre olduğunu söylüyoruz. Buradaki rakamların her bir rakam santimetreyi gösteriyor. 0 ile 1 arasında zaten cm diye yazılmış. 0 ile 1, 1 santimetre ve 4'e kadar 4 tane aralık söz konusu. Şimdi kalem kutumuza bakalım. Acaba kalem kutumuz kaç santimetre? Kalem kutumuzun da evet gördüğünüz gibi 7 santimetre olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Evet, kalemimize bakıyoruz. Kalemimizin de 9 santimetre olduğunu böylece görmüş olduk. Tabi buradaki cetvel tam standart bir cetvel olmayabilir. Sizlerin ölçümleri farklı olabilir. Yani 9'dan farklı bir sayı buluyorsanız bu yanlış olduğu anlamına gelmez. Birebir cetvelle kitabımızı ölçtüğümüzde farklı sonuçlar söz konusu olabilir. Bunlar gerçek sonuç değil. Ama dediğim gibi nesnenin bir ucunu sıfır noktasına getiriyoruz ve bitiş noktasındaki rakama bakıyoruz. O rakam bize gerçek sonucu vermiş olacak. İkinci örneğimizde ise iki arkadaşınızın boyunu ölçümü yaparak karşılaştırınız diyor. Ölçme için hangi standart ölçme aracını kullandığınızı belirtiniz diyor. Tabii şu anda yalnız arkadaşınız olmamış olabilir. Evden herhangi biriyle <clears throat> Bunu yapabilirsiniz. Önce boyları neyle ölçeriz? Nasıl ölçeriz? Bunu bir düşünün. Sonra karşılaştırın bakalım. Aradaki fark ne kadar, kaç santimetre olduğunu görürsünüz. Birinin uzun, birinin kısa, daha kısa olduğu mümkün.